Arkadaşlar, bugün size spotgrid stratejisinden bahsedeceğim. Spotgrid nedir? Nasıl kullanılır? Ee, uyurken nasıl para kazanırsınız? Herhangi bir market volatilitesinden nasıl maksimum fayda elde edersiniz? Bugün bunlarla alakalı konuşacağız. Ee, zaten yayınlarımda sık sık bahsediyordum, gösteriyordum. Bugün size O K X'te bunu göstereceğim. Ee, bir O K X partneri olarak e, açıkçası gayet faydalı olacağını düşünüyorum bu yayının. Çünkü çok fazla kişi botlarla, algoritmik trade ile alakalı çok fazla bilgiye sahip değil. O yüzden ben biraz bu konuda sizi aydınlatmak istedim. Ben kendim de kullanıyorum. Zaten birazdan örneklerini de göreceksiniz. Bu işin ne olduğunu, nasıl yapıldığını, avantajlarını, dezavantajlarını hepsini bu videoda konuşacağız. Öncelikle şöyle başlayalım. Spot gridtrading nedir? Önce bundan biraz bahsedeyim size. Arkadaşlar, basitçe arkamda gördüğünüz grafikte anlatıldığı gibi bir yüksek fiyat belirliyorsunuz, bir de düşük fiyat belirliyorsunuz. Bu fiyat aralığında sizin bu şu an mesela fiyat burada diyelim. Siz buradaki grid sayısını belirleyip ondan sonra botunuzu kuruyorsunuz. Yani bu nerede, ne, ne zaman size fayda sağlıyor? Şöyle fayda sağlıyor. Yatay giden bir piyasada ya da volatil giden bir piyasada daha fazla fayda sağlıyor. Düşükten alıp, bakın şurası sizin fiyatınız, daha düşükten almanızı, yukarılara da satış emirlerini koymanızı sağlıyor. Bu da düşükten alıp yukarıda durmadan botun satmasını sağlıyor. Basitçe mantık bu. Şimdi birazdan gösterdiğimde daha rahat anlayacağınızı düşünüyorum. Emirleri falan girdiğinde. İkincisi burada da aynı şekilde. Mesela burada daha e, güzel vermiş. Demiş ki iki bin dolar, üç bin dolar bir range koymuş. Şu an fiyat iki bin beş yüz dolarda. Mesela iki bin dört yüze bir buy koyuyor, iki bin üç yüze, iki bin iki yüze bir buy koyuyor falan. Buralarda bu gridleri kendiniz ayarlıyorsunuz. Daha sonra düşükten aldığını durmadan yükseğe satıyor arkadaşlar. Olay bundan ibaret ve siz de bu sayede kar etmiş oluyorsunuz. Sürekli al sat yapmakla uğraşmamış oluyorsunuz. Özellikle uzun vade hold ettiğiniz bir parite varsa ve belirli fiyat aralıklarına gidip geliyorsa o zaman daha da iyi oluyor. Yükselen piyasalarda da kullanabilirsiniz. Şu an mesela bir yükselen piyasadayız ve nasıl kullanıldığını burada size açıklayacağım. Öncelikle eğer henüz bir O K X üyeliğiniz yoksa aşağıda bulunan, açıklamada bulunan linkten O K X'e kaydolabilirsiniz. Benim referansımla kaydolursanız sevinirim. Şimdi başlayalım. Al-Sat'ta Al-Sat botları var. Ben normalde İngilizce kullanıyordum. Sizin için Türkçe'ye çevirdim. Al-Sat botlarına giriyoruz arkadaşlar. Buradan grid botlarına tıklıyoruz. Buradan spot grid'e geliyoruz. Spot grid'e tıkladık.
Şimdi ben sizin için basitçe bir spot grid işlemi açacağım. Ufak bir bütçeyle. Daha önceden yaptıklarım da var. Şimdi bunu tabii ki TradingView üzerinden de bakabilirsiniz grafikteki aralıklara. Ama burada hazır O K X'in üstünden de bakabilirsiniz. Şimdi öncelikle bir aralık belirleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi fiyat nerelerde hareket etmiş? Kabaca mesela Akala'nın bir saatlik grafiğini açtık. Akala'da bunu deneyelim. Akala'nın bir saatlik grafiğini açtık. Buradan çizgimizi aldık. Yatay ışına verdik. Bakın sıfır altmış altı ve şu an için şöyle biraz da tam buraya koyarsanız buraya geçtiğinde bot durur. O yüzden yetmiş dört yapalım. Kısa vadeli bir şey yapalım. Hatta şöyle biraz daha uzatıp şöyle de yapabiliriz. yetmiş dört altmış altı arasını ben istiyorum diyelim. Şimdi mantık şu arkadaşlar. yetmiş dört nokta yedi üst sınır, altı yüz altmış altıda alt sınır olarak alacak botumuz. Ve buraya biz e, girmek istediğimiz emir sayısını. Şimdi fiyat burada yetmiş birde. altmış altıya doğru daha fazla emir girecektir. Alış emri yukarıya doğru daha az satış emri girecektir. Hemen size göstereyim. Yapay zeka stratejisine basarsanız size belirli stratejiler verir. Bunlar nedir? Geçmişe yönelik backtest yapılmış stratejilerdir. Mesela bakın bir iki ayda yüzde yüz yetmiş sekiz geriye test edilmiş A P'ye vermiş. yedi yirmi günde ise geriye test edilmiş A P'ye vermiş. Örgü başına, yani bu örgü başına kar dediği şey arkadaşlar, her bir alımda ve satımda e, alacağınız yüzde kardır. Yatırdığınız paraya göre buraya. Şimdi bunu kopyala desek mesela ne önermiş bize? altmış bir ile yetmiş yedi arası yapalım demiş. Ben de daha dar bir aralık istiyorum. Ne istiyorum? altı yüz altmış altı ile bunu bu arada parametreleri özelleştir diyorsunuz. Buradan. Kendiniz elle de girebiliyorsunuz. Onu yapmak zorunda değilsiniz. O size yapay zekanın önerdiği. Ben şimdi buradan altmış altıya tıkladım. Buradan da yetmiş dört yedi demişiz tepesine. Zaten denemek için açacağız. Aritmetik ve geometrik isimli bakın iki tane burada seçeneğimiz var. Bu neye yarıyor arkadaşlar? Onu bir gösterelim. Arkadaşlar aritmetik eşit bir şekilde böler. Geometrik ise daha farklı yüzdelerle bölüyor. Ben aritmetiği de kullandım, geometriyi de kullandım. İkisinin farklı özellikleri var. Onu söyleyeyim. Ee, hemen bakalım. Mesela aritmetik neymiş? Aritmetik ve geometrik grid şöyle ayrılıyor. Aritmetik gridde mesela yüz ile iki yüz T L arasında bir on gridlik bir fark koydunuz. Bu yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk diye bölünüyor. Yani eşit bir şekilde bölünüyor. Geometrik ise grid aralığının her birinde sabit bir fiyat oranı olan grid türü. Yani yüz ile iki yüz aralığında ikiye bir oranı olan yüz, yüz yirmi, yüz kırk dört, yüz yetmiş iki, iki yüz yedi diye gidiyor. Yani oranlar değişiyor. Onu söyleyelim. Şimdi e, aritmetik grid daha basit.
Daha kolay anlaşılır ve daha az işlem ücreti gerektiriyor arkadaşlar. E, aritmetik gridin dezavantajı daha az kar potansiyeli sunuyor. Fiyat hareketleri çok küçükse kar etmek zor olabilir. Şimdi biz burada fiyat hareketlerine bakalım. Fiyat hareketleri şu an küçük. Yani biz burada geometrik girelim. Bunu aritmetik, başlangıç için aritmetiği öneririm bu arada. E, grid adedini. Grid adedi ise şu arkadaşlar. Şimdi yirmi dört örgü dedi. Buraya yirmi dört adet toplamda emir koyacak demektir. Bunu biz e, şu an mesela otuz yapalım. Bu aralık kısa bir aralık. Şimdi bazen bunu koyduğunuzda burada arkadaşlar e, şeyler değişebilir. Mesela bunu bakın yüz elli yaptığımda bana bunu girdirtmiyor. Niye? Çünkü kar marjı sıfırın üstünde olan, yani sizin e, fee'lerle beraber, işlem ücretleriyle beraber hesapladığı kar marjı burada daha yüksek olmak zorunda. O yüzden bunu biz otuz yapıyoruz. Bakın burada diyor ki ben her alım satımda sana yatırdığım paradan sıfır nokta yirmi, sıfır nokta yirmi dört her alım ve satım bittiğinde sana kar vereceğim diyor. Tamam diyelim. Burada mesela biz buna yüz dolar girelim şimdi denemek için. Sonra kapatacağız zaten. Yukarı yönlü takip limitimiz. Bu da şu arkadaşlar. yetmiş dördü olur da geçerse bot ne durmasın diye yukarıya doğru emir atmaya devam eder. Yani siz her yukarı çıktığında fiyat alış emri girmeye devam edecek. Bunu neresi yapalım? Mesela şu zirve yapalım. yetmiş sekiz nokta sekiz yapalım. Zaten orayı almış. Çok güzel. Aşağıya yönlü takipte tam tersi arkadaşlar. Aşağıya doğru bu sefer düşüş piyasasındaysa mesela. Şu an yükseliş piyasasında olduğumuz için yukarı atıyoruz. Düşüş piyasasında olsaydık eğer altmış bire atacaktık. Ne olacaktı? altmış altının altına inseydi buraya alış emri girmeye devam edecekti. Burada diğer şeyler başlangıç koşulu anında tetikleme. Bu arada bunu fiyat şuraya gelirse bakın fiyat tetikleme, R S I tetikleme, TradingView sinyali var. Yani herhangi bir fiyatta da tetiklemesini isteyebilirsiniz. Burada size çok yüksek gelir. Dersiniz ki ya bu bot mesela altmış yedi dörtte çalışsın. O zaman buraya basacaksınız. R S I tetikleme ise R S I indikatörüne bağlı. Bunu ben anında tetikleme kullanacağım. Şu an hemen başlatacağım botu. Bu bot durdurunca tümünü sat şu arkadaşlar. Siz bota durdur emrini elle verdiğiniz zaman her şeyi satıp size direkt dolar olarak verir. Bunu da manuel olarak ayarlayabilirsiniz. Fiyat tetikleme olarak ayarlayabilirsiniz. Ben bunu elle yapmayı tercih ediyorum. Burada da e, bildiğiniz zaten kar al ve zarar durdur. Yani siz dersiniz ki arkadaşlar burada ben kar alacağım. Yani atıyorum yetmiş üçe geldiğinde her şeyi sat.
Derseniz orada tamamen kar alır. Stop loss da tamamen aşağıdaki aynı şekil. Hiçbir farkı yok. Burada bunları şu an koymuyorum. İsterseniz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çünkü ben botun olabildiğince çalışmasını istiyorum. Şimdi bir geometrikle çalıştıralım. Biraz daha e, kısa aralıklarda geometrik daha fazla kar sağlıyor dediğim gibi. Çünkü sabit bir şey yok. Bunu hemen buradan oluştur dediğimizde bakın bize hemen bir özet çıkar. Dedi ki yüz dolar yatırıyorsun. Alt limitim bu, üst limitim bu. otuz tane emire böleceğim. yetmiş sekiz yediye kadar bunu taşıyacağım. Çünkü üst limitimiz bakın neydi botta? yetmiş dört yedi. Buraya geldiğinde herhangi bir şey olmuyor. yetmiş sekize kadar emir girme, yetmiş sekizin de üstüne çıkarsak eğer burada arkadaşlar bot duracak. Bot her şeyi satmayacak. Siz elle dur de diyene kadar hiçbir şeyi satmayacak. Çünkü tekrar bu aralığa geri girebilir fiyat. Tekrar bu aralığa geri, geri girdiğinde bize para kazandırmaya devam edebilir. Onayla diyelim. Şimdi botumuz açıldı. Tamam diyelim. Arkadaşlar benim burada gördüğünüz gibi bir sürü farklı botum var. Mesela bakın Metis botum iki gündür çalışıyor aşağı yukarı yaklaşık. Bakın elli gridle açmışım. elli beş kere mesela işlem yapmış. Şimdi burada mesela yeni açtığımız botumuza bakalım. Zarar yazdı. Niye zarar yazdı? Onu göreceğiz. Ayrıntılara giriyorsunuz buradan. Bakın ben yüz dolar yatırmıştım ya. Şimdi fiyat biraz yukarıda olduğu için onu eşit bölmedi. altmış iki dolarım var. beş yüz yirmi tane de akalan var. Ne yapmış? Hemen bakalım. Şimdi buradan görsel olarak daha rahat göreceksiniz. Emirleri atmış hemen. Şimdi tahtada benim emirlerim duruyor. on dokuz tane alış emrim çünkü otuz tane girmiştik. Bakın grid adeti aslında sizin girdiğiniz emir adedi. otuz tane girmiş, on dokuz tane alış, on bir tane satış koymuş. Nerelere koymuş? Bakın arkadaşlar. yetmiş bir üç, yetmiş bir, yetmiş sekiz, yetmiş beş, yetmiş bir sekiz diye koymuş. Şimdi burada bu ne oluyor? Şu an fiyat kaç? yetmiş bir beş. Şimdi fiyat yetmiş bir sekize çıktığı anda buradan aldığını direkt satacak. Sattığı zaman ne olacak? Bize ne getirecek bu? Bakın. sıfır yirmi, sıfır yirmi dört grid başına kar zarar. Yani yüz doların her işlem yaptığında aşağıya da yukarı döndü. Burada önemli olan şey ve güzel olan şey şu. Siz düşerken de çıkarken de bu aralıkta para kazanacaksınız. Düşerken alacak sürekli bot. Her yukarı çıktığında satacak. Burada önemli olan şey ne? Bir piyasada bir fiyat, herhangi bir coin'in fiyatı bu. Bitcoin olabilir, Ethereum olabilir, Akala, şu anki gördüğümüz gibi Akala olabilir. Belli bir alanda gidip geliyorsa sürekli siz bunu isteyeceksiniz. Yani fiyatın düşmesi ya da yükselmesi sizin için çok önemli değil. Önemli olan biz her zaman şuna bakıyoruz. Spot grid'de volatilite var mı?
Volatil mi piyasa o sırada? Ve açıkçası fiyat hareketi belli bir yatay piyasada mı gidiyor? Bakın yatay piyasa durgun piyasa demek değildir aslında. Bizim belirlediğimiz aralıkta yatay mı gidiyor? Bu önemli. O yüzden özellikle yatay piyasada ve sert mumların durmadan inip çıktığı zamanda e, ve aralıklarda bunu kurarsanız çok güzel kar elde edebilirsiniz. Mesela şu an bu bot çalışmaya başladı. Şu an herhangi bir işlem yapmadı çünkü Akala'ya bakalım. Akala'da fiyat hareketi değişiyor mu şu an? Ne zaman yapacak? Aşağı inerse alım yapacak mesela oradaki dolardan. Bakalım. Şu an yetmiş bir bir. Tam yetmiş bire gelirse buradaki alışı şey yapacak. Yani buradaki dolardan şu emiri alacak ve yukarı, hemen buraya bir satış emri daha koyacak. Yani aldığını daha yüksek fiyata satacak. Mesela bunu şu an nasıl yapmış diğerlerinde? Şu an bunu beklemeyeceğiz tabii ki. Daha önce yaptıklarımızı da göstereceğiz. Bakın mesela D O T var. Burada gösterelim. Çalışma nasıl çalıştığını. Bakın D O T'a arkadaşlar ben altı nokta sıfır altı dolardan girmişim bota. Çalışmaya koymuşum. Şu ana kadar bana bir gün yirmi bir saatte aşağı yukarı on dokuz dolar kar getirmiş. yedi yüz dolarda. Ve bakın neredeyse satış emrim hiç kalmamış. Yani tavana yaklaşmışız. Burada yedi nokta seksen beş dolara kadar buraya e, alış emri girmeye devam edecek. Yani ben aslında yedi nokta seksen beş dolardan dört nokta yedi dolara kadar düşüşlerde inanılmaz para kazanacağım. Çünkü her seferinde alacak ve satacak. Ne kadar almış satmış bakın. Bazı işlemlerde iki dolar. sıfır on iki, sıfır on iki, bir seksen dokuz. Bu fiyatın sert hareket edip etmemesine göre değişir. Ne kadar volatilite varsa o kadar fazla para kazanırsınız. Dot'ta mesela bu kar artık benim cebimde. Bu istediği kadar aşağı insin. Yani zarara gireyim. Bu artık benim cebimde arkadaşlar. O yüzden grid karı çok önemli. Örgü karı diyoruz burada. Tabii bu örgü karı olarak değiştirmiş. Ee, mesela buna başka nasıl bakabiliriz? Astar vardı. Astar'da mesela emirlerin bitmiş olması lazım. Yok mesela Astar geri gelmeye başladı. Gene bana para kazandırmış. Gene emir girmiş mesela buraya. Mesela ha şöyle çok güzel göstereyim. Bakın yetmiş beş iki. Şu an fiyatı kaç? yetmiş dört iki. yetmiş üçlere düştüğünde, yetmiş ikilere düştüğünde tekrar alım yapacak sattığı şeylerden ve ben yine kar edeceğim. Burada da bakın ne yapmış? yedi dolarda dokuz buçuk dolar kar etmiş. Burada grid'i mesela fazla tutmuşuz. Bunun aralığı çok fazla arkadaşlar. Biz bunu elli yediye kadar, yani yetmiş beşten elli yedi ciddi bir oran. elli yediye kadar çıkıyor ama burada mesela sık işlem yapıyor bakın. Görüyorsunuz. Neredeyse bir dakikada bazen iki kere para kazandırıyor ama az kazandırıyor. iki sent kazandırıyor. Tabii burada yatırdığınız miktarla da alakası var bunun. Mesela burada başka neye bakalım? Metis'e bakalım. Hatta G M X'e bakalım. Metis'e baktık. Burada.
G M X bize iki güne yakın otuz buçuk dolar kazandırmış. iki bin iki yüz dolar atmışız. Ne yapmışız demiş, kırk dört ile altmış dolar aralığında durmadan al sat. kırk tane de emir koy demişiz. Bakın yirmi beş tane alış emrim var şu an. on beş tane satış emrim var. Bu şu demek. Bakın bir anda altmışa gelse mesela G M X. Ben çok ciddi para kazanacağım buradan. Bakın, bakın mesela sert bir harekette ayrıntılarına girelim. Ne yapmış? elli dört dolardan alıp elli dört nokta dört dolara satmış aldığını. Ve buradan bana komisyon da düştükten sonra aşağı yukarı dört dolara yakın bir kar bırakmış. elli üç nokta iki dolar alım, elli yedi nokta altı dolar satım. Bu neye yarıyor? Ben uyurken arkadaşlar kendisi trade'ini yapıyor. Herhangi fiyat hareketlerinden, herhangi bir fiyat hareketinden etkilenmememi sağlıyor. Ve uzun süre mesela özellikle e, yatay piyasalarda mesela bir coin çok uzun süre üç dört ay boyunca on yedi ve yirmi bir dolar arasında gidip geliyor diyelim. Mesela Metis çok uzun süre on yedi ve yirmi beş dolar arasında bir range yaptı. Burada size bu aralıklardan hiç al sata karışmadan, bunu takip etmenize gerek kalmadan para kazanmanızı sağlıyor. Sürekli e, bu aralıklarda al sat yapıyor. Sizin belirlediğiniz seviyelere göre. Ve burada gördüğünüz karlar arkadaşlar fee'ler çıktıktan sonra, yani ücretler çıktıktan sonra olan saf kar olduğu için eninde sonunda sizin elinizde buradaki grid karı sürekli birikmeye başlıyor. Ya bunu bir nevi paranızı çalıştırma olarak da düşünebilirsiniz. Yani sizin yerinize al sat yapıyor. Ben bunu şu an nasıl kullanıyorum? Bir adet arttırmak istediğim coinlerde kullanıyorum. Fiyat seviyelerini belirliyorum. Aşağı yukarı aynı fiyat seviyelerinde hareket edeceklerini tahmin ediyorum. Ha buradan çıkarlarsa ve çok daha yukarıya gideceğini düşünürsem ne yaparım? Botu durdur derim buradan. Ve ondan sonra giderim coin'i tekrar oradaki dolarla alırım ve beklerim. Yeni bir aralık beklerim. Ya da buradan mesela daha üst bir aralığa bot kurarım. Ne kadar yukarı giderse gitsin. Ondan sonra orada da kar etmeye devam ederim. Bunun en güzel tarafı bir, bu işlerle al-satla çok işiniz yoksa, biraz daha acemi bir tradersanız size duygusuz bir şekilde trade yapmayı sağlaması ve e, uzun vadede biriken bir kar oluşturması. Mesela şöyle düşünün. Ben Metis'e iki bin iki yüz dolar yatırmıştım burada bota. Burada görüyorsunuz zaten. Sadece sadece bir gün yirmi bir saatte yüz on altı dolar. Ben bu al satımı bu kadar yapamam. Kaç tane? elli beş tane işleme girmiş mesela. yüz on üç tane emir atmış, elli beş tane işlem. Benim gibi meşgulseniz, buna ayıracak vaktiniz yoksa Bence inanılmaz bir strateji. Ben mutlaka bunu açıkçası değerlendirmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi videonun başında da aşağıda bir O K X referans linki göreceksiniz. Bunu eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin, abone olun ve aşağıdaki referans linkinden O K X'e katılırsanız, ki çok zaten arayüzü çok kolay bir borsa. Ben bayağı beğeniyorum, çok da hızlı. Beni çok mutlu edersiniz. Bana çok büyük faydası olmuş olur diyeyim. Basitçe böyle. Herhangi bir sorunuz olursa videonun altına yorum olarak yazın. Mutlaka cevaplarım. Bununla alakalı anlamadığınız bir kısım olursa. Basitçe böyle. İleriki bölümlerde, ileriki videolarda Spot Grid'in Futures'da nasıl çalıştığını, yani kaldıraçlı işlemlerde nasıl çalıştığını inceleyeceğiz. Daha sonra Spot D C A hem yukarı yönlü hem aşağı yönlü nasıl kademeli emir atılır? Mesela hep söylüyorlar ya, kademeli alın, kademeli satın diye. Bunlar nasıl yapılır? Onları inceleyeceğiz otomatik bir şekilde. Yani biraz otomasyon bence kimseye zarar getirmez. Hatta size çok büyük fayda getireceğini düşünüyorum. Çünkü kripto volatil bir piyasa arkadaşlar. Ve bu volatil piyasada bence e, yapılabilecek en iyi işlerden birisi bu. Stratejilerinizi oluşturup grafiklerde aralıklarınızı belirleyip emir sayınızı da belirlediğiniz, iyi şekilde belirlediğiniz zaman çok güzel gerçekten geri dönüşler alabiliyorsunuz. Ben bunu kendi Telegram grubumda ve YouTube izleyicilerim arasında gösterdim. Deneyenler oldu. Çok güzel geri dönüşler aldım. O yüzden dediğim gibi bu işlerle uğraşacak vaktiniz yoksa burada O K X'e girin, botunuzu kurun. Hatta yeni bir kampanya da var. Ondan da bahsedeyim. Onun da linkini aşağıya ekleyeceğim. Oradan belli bir hacim yaptıktan sonra bu bir ödül kazanacaksınız arkadaşlar. Bu bot trade'ini kullandığınız zaman. Onu da aşağıya ekleyeceğim. Açıklamasını yazacağım. Video böyleydi. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.